Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün nefis bir şerbetli tatlı tarifim var sizler için. Fırın kullanmadan hazırlayacağız. Yağda kızartarak yapacağız. Nefis bir şerbetli tatlı olacak. Böyle kapış kapış yenen çok güzel bir tatlı tarifi. İlk önce şerbetini hazırlıyoruz. Şerbeti için 3 su bardağı toz şekeri tencereye koyuyorum. Üzerine 3 su bardağı su ilave ediyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Şekerin çabuk erimesi için şöyle bir karıştırıyorum. Ve kaynamaya başladı. Kaynamaya başladığında bir tatlı kaşığı limon suyu ilave ediyorum. 10 dakika kaynatıyorum orta ateşte ve 10 dakika kaynadıktan sonra ocağın altını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Şerbetimizin soğuk olması gerekiyor. Önceden hazırlayıp buz gibi oluncaya kadar soğutalım lütfen. Şimdi tatlının hamurunu hazırlıyorum. Bunun için 2 yumurtayı yoğurma kabına koyuyorum. 1 Türk kahvesi fincanı toz şeker ilave ediyorum. 1 Türk kahvesi fincanı su ekliyorum ve bunları güzelce bir karıştırıyorum. 100 gram eritilmiş tereyağı ekliyorum. 1 çay kaşığı tuz ve 1 yemek kaşığı sirke ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Sıvı malzemeleri ilave ettikten sonra 2 su bardağı irmik ekliyorum. 200 milimlik bardak ölçüsü kullanıyorum, hatırlatmak istiyorum. Ve bir pakette kabartma tozu ekliyorum. Artık yoğurmaya başlıyorum. Şerbetli tatlı sevenler için nefis bir lezzet. İrmik karıştıktan sonra un ilave ederek yoğuruyorum. Bir su bardağı ilave ettim. Güzelce yoğuruyorum. Bakın kıvamı şu an cıvık. Tekrar un ilavesinde bulunuyorum. Yarım su bardağı un ekledim. Siz de bu şekilde kontrollü bir şekilde un ilave ederseniz sorun yaşamazsınız. Ele yapışmayan bir hamur hazırlıyoruz. Şekerpare hamuru gibi diye düşünebilirsiniz. Ele yapışmayacak fakat yumuşak bir hamur olacak.
Çok güzel bir hamur oldu bakın. Şöyle kıvamında göstermek istiyorum. 1,5 su bardağı un kullandım. 200 milimlik bardak ölçüsü. Şimdi üzerini örtüp 15 dakika dinlendiriyorum. Artık hamur yeterince dinlendi. Şekil verme işlemine geçiyorum. Hamur kendini toparladı. Şimdi küçük parçalar koparıp yuvarlıyorum. Ceviz büyüklüğünde, hatta cevizden bir tık küçük bile diyebilirim. Küçük yapmanızda fayda var. Eğer büyük yaparsanız içi hamur kalabilir. Küçük yaptığınızda daha güzel bir tatlınız olacak. İlk önce yuvarlakları hazırlıyorum. Şekil vermek için yumurta dilimleme aparatı kullanıyorum. Yuvarlaklardan bakın bir tanesini alıyorum. Bastırarak içinde şekil veriyorum. Kenarlarına dokunarak şimdi yavaşça çıkartıyorum. Çeviriyorum. Tekrar hafif bastırıyorum. Dış kısmına böyle bir desen vermek için. Sadece çevirmeden de tek olarak da şeklini verebilirsiniz. Daha sonra karşılıklı ortada birleşecek şekilde alıyorum ve yerleştiriyorum tabağa. Tekrar gösteriyorum. Bu aparat ile çok rahat şekil veriliyor. Karşılıklı bakın ortada birleştiriyorum. Hafif dokunduğunuzda zaten yapışıyor. Bütün tatlılara şeklini verdikten sonra tavaya bakın bol yağ koyuyorum ve yağı iyice ısıtmak gerekiyor. Böyle tahta bir kaşığın sap kısmını tavaya koyduğunuzda ortasına kenarlarından küçük kabarcıklar çıkıyor ise yağınız ısınmış demektir. Şerbetimiz de bakın buz gibi soğudu. Hamurlarımız da hazır, şekillerini verdik. Artık pişirme işlemine geçiyorum. Şimdi ısınmış olan yağın içine hurma tatlılarını bırakıyorum. Soğuk yağı atmayın sakın.
İçine yağı komple çekecektir ve güzel bir tatlınız olmayacaktır. Bol yağda kızarması gerekiyor. Daha küçük bir tencerede de hazırlayabilirsiniz sizler. Bakın çevirerek kevgir ile tatlıları kızartıyorum. Kızartırken de dikkat etmeniz gereken güzelce kızarması, böyle nar gibi kızardığında alın lütfen. Yoksa yine hamurlaşma olabilir. Ne kadar güzel kızarır ise tatlınız sonuç o kadar güzel olacaktır. Ve kızarması gibi şerbetinin soğuk olması da çok önemli. Buna da dikkat edin lütfen. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Çok güzel kızardılar. Nar gibi. Şimdi artık yağın içinden iyice yağını süzdürerek alıp soğuk şerbetin içine bırakacağım. Şerbetin içine koyduktan sonra kevgir ile bakın karıştırıyorum. Çok uzun süre bekletmemize gerek yok. Sadece bir dakika diyebilirim. Bir dakikayı bile geçmesin. Sizler de anlayacaksınız zaten şerbetini gayet güzel çektiğini. Ve şerbetini süzdürerek bakın tabaktan alıyorum. Yenilerini tavaya atıncaya kadar beklettim ben sadece. Bir dakika sürdü sürmedi arkadaşlar. Çok uzun süre bekletirseniz yine hamurlaşma olacaktır. Ve tatlılarımız çok güzel kızardı, şerbetini çekti, harika görünüyor. Şöyle üzerine çok az şerbetten gezdirmek istiyorum. Şerbetin içinde uzun süre bekletmiyoruz ve güzel kızartıyoruz tatlımızın püf noktalarından bazıları. Ve şimdi artık fıstık serpiyorum. Fındık, fıstık ne koymak istiyorsanız koyabilirsiniz. Hiçbir şey koymak zorunda değilsiniz. Yanında kaymak ile afiyetle yiyebilirsiniz veya dondurma ile, her ikisiyle de çok güzel olur. Sade olarak da yiyebileceğiniz çok lezzetli güzel bir tatlı hurma tatlısı hazırladık bugün arkadaşlar. Şöyle size kıvamını da göstermek istiyorum. Bakın İçini görüyorsunuz. Şerbetini çok güzel çekti. Nefis bir tatlı oldu. Mutlaka denemenizi öneririm. Deneyen herkesten tam not alan nefis bir tatlı tarifi. Bu tatlıyı mutlaka denemelisiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın.